10 kişinin katıldığı bir yarışmada sıralama kaç değişik biçimde olur? 10 kişinin katıldığı bir yarışmada birinci 10 farklı kişi arasından, ikinci geriye kalan 9 kişi arasından, üçüncü geriye kalan 8 kişi arasından, nokta nokta son 10. kişi de arkadaşlar geriye kalan bir kişi arasından seçilecektir. Dolayısıyla 10'dan 1'e kadar olan sayıların çarpımı demek 10 faktöriyel demektir. Bir diğer sorumuz için A kümesinin elemanları kullanılarak rakamları farklı 500'den büyük kaç farklı sayı yazılabilir? Burada kaç basamaklı olduğu belirtilmediği için 500'den büyük olması için arkadaşlar 3 basamaklı olabilir sayımız ya da 4 basamaklı olabilir ya da 5 basamaklı olabilir diyoruz. 5 tane rakam verildiği için. Öncelikle 3 basamaklı 500'den büyük yazılabilmesi için yüzler basamağına sadece 5 yazabiliriz. Dolayısıyla bir tane durumumuz vardır. Onlar basamağına da arkadaşlar rakamları farklı dediği için geriye kalan 5'i kullandığımız için geriye kalan 4 tane sayıdan herhangi birini yazabiliriz. Bir tanesinden kullandığımız için geriye kalan 3 tane sayıdan herhangi birini yazabiliriz. Dolayısıyla hepsinin çarpımından 3 kere 4'ten 12 gelir. Devam ediyoruz. 4 basamaklı sayı ve 5 basamaklı sayı tabii ki 500'den büyük olacağı için burada birler, onlar, yüzler ve binler basamağı için binler basamağına 0 yazamadığımızdan dolayı geriye kalan 4 tane rakamdan herhangi birini yazabiliriz. Bir tanesini yazdığımız zaman 0'ı da artık yüzler basamağına dahil edeceğimizden dolayı yine 4 tane yazabiliriz. Bir tane daha kullandığımız için onlar basamağına 3 tanesinden herhangi birini, birler basamağına da geriye kalan 2 tanesinden herhangi birini yazabiliriz. Hepsini çarptığımız zaman 96 gelecektir. Eğer 5 basamaklı yazsaydık birler, onlar, yüzler, binler, on binler. On binler basamağına da aynı şekilde 0 yazılamayacağından dolayı geriye kalan 4 tane rakamdan herhangi biri artık birler, onlar, yüzler ve binler basamağına artık 0 yazılabileceğinden dolayı yine 4 tane olacaktır. Bir tane kullandığımız için yüzler basamağına 3 tane, bir tane daha kullandığımız için onlar basamağına 2 tane, birler basamağına son bir tane diyoruz. Hepsini çarptığımız zaman yine 96 gelecektir. 3 sayı topladığımızda arkadaşlar aradığımız cevap 204'tür.
Bir diğer sorumuz, 10 kişinin katıldığı bir sınav başarı yönünden kaç farklı biçimde sonuçlanabilir? Bir kişi arkadaşlar başarı yönünden iki farklı şekilde sonuçlanabilir. Yani başarılı, başarısız diyoruz. 10 kişi de dolayısıyla 2 üzeri 10 farklı şekilde sonuçlanır diyoruz. Bir diğer sorumuz için 4 farklı siyah ve 3 kırmızı balon bir ipe herhangi iki kırmızı yan yana olmamak koşuluyla kaç farklı şekilde dizilebilir diye soruluyor. 4 farklı siyahı arkadaşlar S1, S2, S3 ve S4 olarak yazalım. Geriye kalan arkadaşlar bizim 3 tane kırmızı balonumuz var. Bunları da ayrı bir köşeye not alalım. 3 tane kırmızı için arkadaşlar herhangi iki kırmızı yan yana gelmeyecek şekilde bu 4 tane farklı siyahın etrafına dizeceğiz. Dolayısıyla başında ve aralarda ve sonda olacak şekildeki yerlere yazabiliriz. Yani bizim 1, 2, 3, 4, 5 tane yerimiz var. Bu 5 tane yere 3 tane kırmızıyı nasıl dizeriz? Öncelikle 3 tane kırmızıdan bir tanesini 5 farklı yerden herhangi birine dizebiliriz. Geriye kalan 4 tane de yere de diğer kırmızıyı ve son kırmızıyı da geriye kalan 3 tane yere dizebiliriz. Ve şimdi siyahları da kendi arasında yer değiştireceğimizden dolayı 4 tane farklı siyah da kendi arasında 4 farklı şekilde dizilebilir diyoruz. Bu ifade arkadaşlar 5 kere 4 20, 20 çarpı 3 60 çarpı 4 faktöriyel diyebiliriz. 60 sayısını da 2 çarpı 6 çarpı 5 çarpı 4 faktöriyel olarak yazabiliriz. 6'dan 4 faktöriyele kadar olan sayıların çarpımı demek aslında 6 faktöriyel demektir. Yani aradığımız cevap D şıkkıdır diyoruz arkadaşlar. Bir diğer sorumuz 4 farklı matematik, 3 farklı Türkçe, 2 farklı İngilizce kitabı aynı dersin kitapları yan yana olmak koşuluyla bir kitaplık rafına kaç farklı şekilde dizilir? Arkadaşlar burada aynı dersin kitapları yan yana olacaksa 4 farklı matematik için ben yan yana olacağı için bir kitap gibi düşünüyorum. Türkçe kitaplarını da bir kitap gibi düşünüyorum. Ve İngilizce kitaplarını da bir kitap gibi düşünüyorum.
Burada arkadaşlar matematik kitapları kendi arasında farklı olduğu için yer değiştirebilir. 4 faktöriyel şekilde. Türkçe kitaplar da kendi arasında yer değiştirebilir. 3 faktöriyel. İngilizce kitaplar da kendi arasında 2 faktöriyel şekilde yer değiştirebilir. Biz başlangıçta bu kitapları birer kitap gibi düşünmüştük. Dolayısıyla toplamda 1 artı 1 artı 1, yani toplamda 3 kitap da kendi arasında grup şeklinde 3 faktöriyel şeklinde sıralanabilir. Aradığımız cevap dikkat edersek C şıkkıdır. Bir diğer sorumuz, menüde bulunan 4 farklı yemek, 4 farklı çorba, 2 farklı tatlı arasından bir yemek, bir çorba ve bir tatlıdan oluşan kaç farklı menü oluşturulabilir? 4 farklı yemek arasından bir yemek 4 farklı şekilde seçilebilir. Bir çorba da 4 farklı çorba arasından 4 farklı şekilde, bir tatlı da 2 farklı tatlı arasından 2 farklı şekilde seçilebilir. Bu durumları çarptığımız zaman arkadaşlar 32 sayısını elde ederiz. Bir diğer sorumuz için 5 katlı bir okulda her katta 10 sınıf, her sınıfta 8 sıra ve her sırada 2 öğrenci olduğuna göre bu okuldaki öğrenci sayısı kaçtır? Öncelikle birinci kat için arkadaşlar hesaplayalım toplam öğrenci sayısını. Her katta 10 sınıf var. Yani birinci katta 10 sınıf var. Her sınıfta 8 sıra var ve her sırada da 2 öğrenci var. Çarptığımız zaman 160 tane öğrenci olduğunu buluruz. Her katta 160 öğrenci varsa arkadaşlar 5 katlı bir okulda 5 çarpı 160'tan 800 tane öğrenci olduğunu söyleyebiliriz. 8. sorumuz için Ali ve Hasan'ın da içinde bulunduğu 6 arkadaş sinemaya yan yana 6 bilet alıyor. Ali ile Hasan sıranın iki başında olmak üzere kaç farklı şekilde sıralanabilir diye soruyor. Ali A harfiyle, Hasan'ı da H harfiyle gösterelim. Geriye kalan 4 kişi de arada olacağından dolayı bu şekilde yerleştirelim. Ali ve Hasan kendi arasında iki faktöriyel şekilde yer değiştirebilir arkadaşlar. Aradaki kalan kişiler de kendi arasında 4 faktöriyel şeklinde yerleşebilir. 2 faktöriyel 2 demektir. 4 faktöriyel 24 çarptığımız zaman 48 sayısını elde ederiz. 9. sorumuz için 6 kişinin katıldığı bir sınav başarı yönünden kaç farklı biçimde sonuçlanabilir? Tabii ki her kişi için arkadaşlar başarı yönünden sıralama iki farklı şekilde olacaktır. Dolayısıyla 6 kişi 2 üzeri 6'dan 64 olacaktır.
Bir diğer sorumuz, kümesinin elemanları kullanılarak 3 basamaklı rakamları farklı kaç sayı yazılabilir? 3 basamaklı olacak arkadaşlar. Yüzler basamağına 0 yazamayacağımızdan dolayı geriye kalan 4 tane rakamdan herhangi birini yazabiliriz. Artık 0 onlar basamağına yazılabilir. Rakamları farklı dediği için arkadaşlar biz 4 tanesinden birini kullandık. 3 tane kaldı. Artık 0 da yazılabileceği için yine 4 tanedir. Bir tane daha kullandığımız için 3 tane yazabiliriz. Tüm durumları çarptığımız zaman 48 sayısını elde ederiz. Bir diğer sorumuz, 10 kişinin katıldığı bir toplantıda toplantıya katılan üyelerin her biri diğerleriyle tokalaşmıştır. Kaç tokalaşma olayı gerçekleşmiştir diye soruluyor. Arkadaşlar tokalaşma iki kişi arasında olacağından dolayı 10'un ikili kombinasyonu diyebiliriz. 10 çarpı 9 bölü 2 sadeleştirdiğimiz zaman 5 kere 9'dan 45'tir diyebiliriz. 12. sorumuz için 9 farklı oyuncak 3 çocuğa verilecektir. Birinci çocuk 4 oyuncak, ikinci çocuk 2 oyuncak, üçüncü çocuk 3 oyuncak alacağına göre 9 oyuncak kaç farklı şekilde dağıtılabilir diye soruluyor. Öncelikle 9 tane farklı oyuncaktan 4 oyuncak 9'un dörtlüsü şeklinde seçilebilir. Geriye kalan 5 tane oyuncaktan 2 tanesini de 2 çocuğa, 2 tanesini kullandık, geriye 3 tane oyuncak kaldı. 3 oyuncağı da 3 çocuğa 3'ün üçlüsü şeklinde dağıtabiliriz. 9'un dörtlüsünü arkadaşlar hesaplayalım. 9'un dörtlüsü 9, 8, 7, 6 şeklinde yazıyoruz. 4'ü de sonuna kadar açıyorum. 5'in ikilisi 5 çarpı 4 bölü 2. 3'ün üçlüsü 1 demektir. Sadeleştirmelere gidelim. 2 kere 3 6, 6'lar gitti. 4 ile 8'i sadeleştiriyorum. 2 diyoruz arkadaşlar. 2 kere 7 14. 14 ile 9'u çarptığımız zaman 126 olacaktır. 5 kere 4 20, 2'ye böldüğümüz zaman 10 olacaktır. Çarpı 1'den eşittir 1260 diyoruz. Bir diğer sorumuz için arkadaşlar, her biri 3 seçenekli 6 soruluk bir test sınavında ard arda gelen şıklar aynı olmamak koşuluyla kaç farklı cevap anahtarı oluşturulur? Mesela birinci soru için arkadaşlar A, B, C. İkinci soru yine A, B, C. Üçüncü soru yine A, B, C olsun. Nokta nokta diyelim. 6 sorumuz vardı. Altıncı soru için de A, B, C diyelim.
Arda arda arkadaşlar iki şıkkımız aynı gelmemesi için biz burada şunu yapacağız. 3 tane farklı seçeneğimiz var birinci soruda. O halde üçünden herhangi biri olabilir. Mesela diyelim ki cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Dolayısıyla ikinci sorumuz A olamayacağı için geriye kalan iki seçeneklerin herhangi biri olacaktır. Çarpı diyoruz. Geriye kalan arkadaşlar B ve C'den herhangi birini seçersem yine aynı şekilde yine üçüncü soru için yine iki tane farklı seçeneğimiz olacaktır. Dolayısıyla geriye kalan tüm sorular için hep ikişer tane durumumuz olacaktır. Birinci soru için kısacası 3 farklı seçeneğimiz varken diğer geriye kalan 5 tane soru için arkadaşlar hep ikişer tane seçeneğimiz var. Dolayısıyla 3 çarpı 2 üzeri 5, 3 çarpı 32'den 96 sayısı olur. 3 çocuk 5 koltuğa, her koltuğa en çok bir çocuk gelmesi koşuluyla kaç farklı şekilde oturabilir? Arkadaşlar 3 çocuk 5 koltuktan herhangi birine, 5 tane koltuktan herhangi birine bir çocuğu oturtturduk arkadaşlar. Geriye kalan 4 tane koltuktan herhangi birine de diğer çocuğu, geriye kalan 3 koltuktan herhangi birine de son çocuğu yerleştirebiliriz. Tüm durumları çarptığımız zaman 60 sayısını elde ederiz. 1, 2, 3, 4, 5 rakamlarıyla rakamları tekrarsız 3 basamaklı kaç doğal sayı yazılabilir diye soruluyor. 5 tane rakamdan yüzler basamağına 5 farklı durumumuz var. Bir tanesini kullandığımız zaman geriye 4 tane kalacaktır. Bir tane daha kullandığımızda geriye 3 tane kalacaktır. Yüzler, onlar ve birler basamağını yazabileceğimiz durumları çarptığımızda 60 sayısını elde ederiz. A, B, C, D, E, F isimli 6 kişi bir sırada yan yana oturacaktır. C kişisi B ile A'nın arasında. O halde yazalım arkadaşlar. C kişisi B ile A'nın arasında ve üçü birlikte oturmak. Yani ayrılmayacaklar. Geriye kalanları da D, E, F şeklinde yazıyorum. Kaç farklı biçimde oturabilir diye soruluyor. Burada arkadaşlar B ve A kendi içinde yer değiştireceğinden dolayı 2 faktöriyeldir. Çarpı diyoruz. Bunu arkadaşlar bir kişi gibi düşünürsek D, E, F 3 kişi, bir daha 4 olacaktır. Bunlar da kendi arasında 4 faktöriyel şeklinde sıralanır. 2 faktöriyel 2'dir. 4 faktöriyel 24'tür. Çarptığımız zaman 48 diyebiliriz.
1, 2, 3, 4 elemanları ile yazılabilecek rakamları farklı doğal sayıların kaç tanesi 200 ile 300 arasındadır? Yani 3 basamaklı olacak arkadaşlar. 200 ile 300 arasında olabilmesi için yüzler basamağı 2 ile başlaması lazım. Yani bir tane durumumuz var. Geriye kalan onlar basamağına da arkadaşlar 2'yi kullandığımız için rakamları farklı demişti. Geriye kalan 3 tane rakamdan herhangi biri, birini daha kullandığımız zaman geriye kalan 2 tanesinden herhangi birini yazıyoruz. Tüm durumları çarptığımız zaman 6 tane farklı sayı yazılabilir diyoruz. 5 basamaklı sayıların kaç tanesi 3 ile başlar, 4 ile biter? 5 basamaklı sayımızı öncelikle bu şekilde yazalım. 3 ile başlayacak arkadaşlar ve 4 ile bitecek. Yani birer tane durumumuz var. Biz biliyoruz ki 0'dan 9'a kadar arkadaşlar toplam 10 tane rakamımız var. Şimdi bize rakamları farklıdır demediği için onlar yüzler ve binler basamağına 10 tane rakamdan herhangi birini, 10 tane rakamdan herhangi birini ve yine 10 tane rakamdan herhangi birini yazabiliriz. Dolayısıyla tüm durumları çarptığımız zaman 1000 sayısını elde etmiş oluruz. 12 kişilik bir sınıftan 3 farklı sosyal kol için 3 öğrenci kaç farklı şekilde seçilebilir diye soruyor. Burada arkadaşlar 12 kişilikten öncelikle 3 farklı sosyal kol için bir tanesini seçelim. 12 kişi arasından bir tanesini 12 farklı şekilde seçebiliriz. Geriye kalan ikinci farklı sosyal kol için de 11 kişi arasından seçeceğiz. Son sosyal kol için de geriye kalan 10 kişi arasından seçeceğiz. Bu ihtimalleri çarptığımız zaman arkadaşlar 1320 yapacaktır. Kümesinin dörtlü permütasyonlarının kaç tanesinde A ve B elemanları birlikte bulunur diye soruyor. Dörtlü permütasyonlarını öncelikle bu şekilde yazalım. A ve B bulunacaksa bunları yazdıktan sonra geriye kalan arkadaşlar iki tane yere A, B, C, D, E, F elemanlarından A ve B'yi kullandığım için geriye kalan ben 4 tane harften herhangi ikisini yazacağım. Yani 4 tane elemandan 2 tanesini seçiyorum. Seçtikten sonra buradaki 4 tane eleman da permütasyon olduğu için kendi arasında 4 faktöriyel şeklinde sıralanır diyoruz. 4'ün ikilisini 4 çarpı 3 bölü 2. 4 faktöriyel de 24 arkadaşlar. Düzenlediğimizde 2 ile 4'ü sadeleştirelim. 2, 2 kere 3 6. 6 çarpı 24'ten 144 sayısını elde ederiz.
Bir diğer sorumuz için A noktasından C noktasına yukarıdaki çizgiler takip edilerek kaç farklı şekilde ulaşılabilir? Öncelikle B şehrine uğramak koşuluyla arkadaşlar C'ye kaç farklı şekilde gidilir? Önce onu hesaplayalım. A'dan B'ye 3 farklı, B'den de C'ye 2 farklı yolumuz var. Artı diyoruz. B'ye uğramamak koşuluyla arkadaşlar dikkat edilirse 1, 2, 3 tane farklı yolumuz var. Artı 3 diyoruz. 2 kere 3 6, 3 daha 9'dur diyoruz. A kümesindeki elemanlarla oluşturulacak olan üçlü permütasyonların kaç tanesinde 4 ve 0 bulunur diye sorulmuş. Üçlü permütasyonlarını öncelikle bu şekilde yazalım. 4 ve 0 bulunsun. Geriye kalan bir tane yeri arkadaşlar 4 ve 0'ı aldığımız için 3 tane elemandan herhangi birini buraya yazacağız. Dolayısıyla 3 tanesinden herhangi birini seçiyoruz. 3'ün birlisi çarpı diyoruz. Bu 3 tane eleman da kendi içinde 3 faktöriyel şeklinde sıralanacaktır. 3'ün birlisi 3'tür arkadaşlar. 3 faktöriyel de 6 olduğundan 3 kere 6 18'dir diyoruz.